Galatasaray stadı öyle bir stat haline geldi ki, tamam mı? Bir puan galibiyet gibi sayılıyor artık. O kadar zor oradan puan çıkartmak. Hem stat atmosferi, hem oyuncu kalitesi, hem birlikte oynama alışkanlığı çok fazla olan oyuncu grubu. Bunların hepsini üst üste koyduğun zaman zaten Galatasaray'dan bir puan aldığın zaman öpüyorsun, başına koyuyorsun, diyorsun ki ben maçı kazandım.
Galatasaray bugün dinlendi. Hafta sonu Ajax'la oynayacağı maçtan önce kafası rahat. Saçma sapan işler olmadı. Sakatlık vermedi. En yakın rakibinden de bir puan aldı. Ve şimdi Şampiyonlar Ligi maçına hazırlanacak. Bence Galatasaray için hafta iyi gitti. Şimdi yarın bir de senin rakibin Fenerbahçe yarın derbi oynayacak.
Galatasaraylı oyuncular, teknik direktörü ve Galatasaray seyircisi bugün hiç beğenmedim. Onu da söyleyeyim. Galatasaray seyircisini hiç beğenmedim. Onlar zannediyor ki bir takım maça çıkar. Bizim yıldızlarımız var. 3-4 tane atarız kazanırız. Futbol böyle bir şey değil. Futbol 3 günden 3 güne değişen, bir haftadan bir haftaya değişen, maçtan maça değişen bir şey.
Onun dışında iki takım ikişer puan bıraktı. Galatasaray Trabzonspor'la puan farkını koruyor.
Korudu, doğru.
Yarın akşam Fenerbahçe yenerse puan farkını 4'e indirecek. O da yine iki maç üzerinden korumuş olacak. Hani kazanamıyorsam kaybetmeyeyim son bölümleri oldu.
Trabzonspor bu ligin İstanbul hegemonyasına baş kaldırmış kulübüdür. Anadolu'nun en özel kulübüdür. Bazen o benim işte ben kralım, öbürü imparatorum falan. Hayır, Trabzonspor'dur o. Tarihine bak. Bunu zaten görürsün.
Ama ben Galatasaray'ın net bir penaltısının verilmeden bu akşam hakkının yenerek 2 puanı bıraktığını düşünüyorum.
Yani bugün Barış Alper, Yunus belki de sezonun en kötü toplarından oynadılar.
Evet.
Osimhen tamamıyla pasifize edilmiş durumdaydı. İki stoper arasında kayboldu, istediği topları alamadı.
Penaltı diyemem. Ama penaltı değil de diyemem. Çok beni böyle arafta bırakan bir pozisyon.
Son dakikadaki pozisyon.
Son dakikadaki pozisyon.
Sen bu oyuncunun psikolojisini niye bozuyorsun kardeşim? Galatasaray Trabzonspor maçını değerlendirecek başka oyuncun yok mu? Yok mu? Ya Uğurcan Çakır'ı niye konuşturuyorsun kardeşim sen ya?
Genel olarak maç içerisindeki hakem yönetimine hiçbir şey diyemem. Orada kötü bir maç yönetmedi. Ama şu da var tabii ki, yani en sevdikleri şey oyunu durdurmak. Burada da oyunun sonuna çok fazla süre eklemedi. Belki benim burada söyleyebileceğim bu süreyi daha fazla yapabilirdi, uyarabilirdi. Çünkü belli bir dakikadan sonra Onana'nın bütün avut atışları çok yavaş geldi oyun içerisinde de. Ama dediğim gibi onun dışında çok fazla bir şey diyemem ama Türk hakemlerinin genel şeyi bu. Oyunu durdurmayı seviyorlar. Topun oyunda kalma süresinin az olmasını bayılıyorlar.
Dolayısıyla Galatasaray'ı yenmek için veya puan almak öyle kolay bir şey değil. Onu da söyleyeyim yani. Benim, Oyuncu bazında baktığınız zaman anların hemen hemen hepsinde birçok oyuncuya, ki Avrupa'da birçok oyuncuya üstünlük sağlıyorlar.